A few moments later.
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kendi köyüme gidiyorum ve oradaki çocuklarla bugün eğleneceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince onlarla beraber gün geçireceğiz. Yani bir günümüz köyde geçecek. Ata, eşeğe, köyde ne yapılıyorsa her şeye bineceğiz, gezeceğiz, yapacağız. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 100.000 like gelirse bir günümü köyde geçireceğim. Bir köy evinde bir gün boyunca ne yapılıyorsa onların hepsini yapacağım. İnek sağma falan vesaire hepsini yapacağım yani. Bu videoya 100.000 like bekliyorum. Bakalım videomuz nasıl olacak. İyi seyirler diliyorum.
Yok.
Maraz.
<laughs> Yaptı yapacağını gene.
Ve arkadaşlar şu anda babamın annesinin büyük abisinin yerine geldik. Tam olarak kim olduğunu yorumlarda yazın. Bu dakikaya kadar izleyenler hemen yaz.
Oğlum ben bile unuttum lan.
Ben de unuttum bir an. Çaktım. Şimdi sizlere nasıl söyleyeyim, bir dağın ortasındaki eve getirdim arkadaşlar. Bu arada köyün ismini soracak olanlar Tapan. Adana Kozan'da takipçilerim, Adana'da olanlar bilirler. Tapan'dayız bugün. Şimdi bağ göstereceğim size. Görmediğiniz şeylerden göstereceğim. Görenler vardır illaki ama nadir böyle göreceğiniz şeyler. Yaşam çok değişik burada. Hızlı bir şekilde gelelim mevzuya. Kafanız karışmasın. Hemen. Bu arada ayakkabılarımı görür müsün? Çok tatlılar değil mi?
Dur lan dur, bir şey söyleyeceğim lan. Burayı hatırlıyor musun?
Burası var ya bizim çok küçükken ama çok küçükken yani şu kadar filandım.
5-6 yaşlar.
Burada yani eğlenirdik Batuhan'la, neler yapmazdık.
Bana zaten her yer.
Şöyle bir şuradan gel buraya Ebru. Gel buraya. Ondan sonra burada dayımlar var. Dayı selam. Burada ceviz yiyorlar. Burada Nilay ve annem var. Nilay ve annem şu anda Mişa'ya yemek veriyorlar. Mişa az ye, boğulacaksın.
Taşından vur, taşına.
Allah belanı vermesin. Bekle bak, bu videoda yapmayayım bari diyordum. Dayım var, saygısız. Oh! Burada da Ebrar'ımız var. Gel bir buçuk amcaya. Instagram'dan bilenler Ebrar'ı biliyordur zaten. Yeğenim oluyor. Arkadaşlar burada yemekler pişiyor ya.
Ne oluyor?
İşte büyülü. Burada bir güğüm var. Bu güğümle hatta bak suyu koymuşlar burada. Burada bir şimdicik.
Oha.
<laughs> Burada bir tuvaletimiz var. Oğlum ev tanıtım videosuna döndü bu. Ama değil. Yani neler yapacağız daha aşağıda çocuklarla falan eğleneceğiz. Onlardan önce ben size böyle görmediğiniz, böyle büyük şehirde yaşayan kardeşlerimin görmediği bir şeyler göstereceğim.
Anne bunda öğretmişiyor.
Anlayanlar yoruma yazarsa sevinirim. Bunları taze bir şekilde kopartıyorlar. Kopardıktan sonra burada kurutuyorlar.
Ben sana onda
Evet, bu mısırdan da işte un yapıyorlar. Ne bileyim, değirmende iyice mi böyle dön... Ama iyice mi?
İyiyeceğim ya.
Değirmen taşlarını biliyorsunuz. Mesela Sefa'da var örnek. Ya şuraya bakar mısın abi? Burası dağ ya, orman. Ya şöyle düşünün, şu anda 3000 rakım yüksekteyiz arkadaşlar. Şöyle bir dağın ortasındayız. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar burada biberlerimiz var. Böyle küçük küçük. Yani bunlar hepsi görüyor musunuz? Yani bu tamamen böyle yerin dibinden, topraktan çıkan doğal bir domates. Yani lokum. Maya mı diyeyim, incir mi diyeyim? İkisi de anlaşılıyor zaten. Görünüşte de biliyorsunuz küçük bir inciri böyle açıyorlar, böyle seriyorlar, kurutuyorlar. Kuru yemişçilerde görmüşsünüz illaki, o da böyle yapılıyor. Burada böyle göstereyim. Efsane ötesi narlar var. Zaten burası bağ arkadaşlar. Şöyle narlar var. Burada normalde efsane üzümler oluyor. Yani ben küçükken gelir burada çalardım. Dayımın malını çalıyordum. Aa varmış lan burada. Aa burada da var. Ya bunlar yerin dibinden küçücük bir asma. Ya şunlardan çıkıyor. Burası komple bir yemiş oluyor. Bir de şöyle söyleyeyim. Buradakiler toparlanıp pekmez yapılıyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yer ise babamgilin dedesigilin eski evi.
O Nilay ya.
Nilay'a bak. Nilay da orada üzüm falan topluyor galiba. Harabe gibi olmuş artık. Yıkılmaya yakın artık. Çok yaşlı. Yani benim bildiğim 160-170 yıllık bir ev. Öyle söyleyeyim size. Ama biz küçükken babamın dedesi falan yaşıyordu. O zaman gidiyorduk yani. Burada da erik kurusu var. Burada da maraz ve bir şey var. Dayımın önceden burada arkadaşlar eşek falan vardı. At vardı o zamanlar. Mısırları çıkartıyorlar. Mısırları çıkarttıktan sonra hayvanlara yem yapılıyor. Veyahut da yakıyorlar. Yani ikisi de yapılıyor. Burada küçücük küçücük patatesler var. Ne bu?
Küçük ötesi.
Burada küçük patatesler var. Ha yengem geliyor.
Ne tutuyorsunuz kötü yerde? Buraları çekme buraları.
Neresi kötü?
Korkar birisi.
Yok bre.
Canım. Burada yılan oluyor mu?
Yok yok.
Akrep.
Yok.
Hiçbir şey olmuyor.
Olmadı bu yıl.
Başka bir büyük şeylerde bulamazsınız arkadaşlar bunları. Bak bunun güzelliğine bak ya.
Oğlum çok tatlı ya, mükemmel, bal gibi.
Dayımın belki de hiç yoksa yani 300 tane vardır. Benim kanalımın abone sayısı kadar dayımın da ceviz ağacı vardır. Bu yere düşenler israf olmasın diye yine, tamam mı? Toparlamışlar. Biz buradan yedik bu arada. Bak şimdi kötü kötü mü görünüyor kardeşim?
Ama hiç öyle değiller.
Bak.
İnanılmaz bir ceviz. Çok güzel. Odun kırayım mı?
Odunu bundan kır, o kırılgın zaten.
Tamam, bundan kıracağım. Çondan da kırarım.
Ama sırtına, gözüne sıçratma.
Yok, sıçratmam. Arkadaşlar tek atacağım inşallah. Dayımın bu arada baltası sağlamdır. Ya deli.
Kendi de şaşırdı ha. Yani kıracağım.
Evet arkadaşlar, odun kırma eğitimi buraya. Şimdi dayım olur kendisi. Babamın dayısı. Küçüklüğümden beri hani yüzü diye burada değil, gerçekten kendisini çok severim. Fırsat buldukça yanına gelirim. Onun için 10 sene oldu gelmeyeli. Yani zamanımız olmuyor. Burada da yine kurutulmuş. Burada çardaktayız şu anda. Kurutulmuş bunlar bildiğiniz cevizler. Buradan kırıyorsun. Kırmaya gerek yok çünkü aşırı yedik. Bugün ceviz yapacağız, az kaldı. Bir şey itiraf etmek istiyorum.
Evet.
Küçükken ben şurada bir tane burada köyde küçücük ama ben tabii ama maraz kadar falandım.
Evet. Ha, o kadar küçük. Evet.
Gamze diye bir kız vardı.
Gamze mi? Sonra?
Gamze de şu aşağı doğru gitti.
Sonra?
Kiraz yediydik beraber.
E
Ondan sonra Gamze ile biz Gamze ile tam ben Gamze'yi böyle
sonra? Tamam. Söyle söyle. Söyle.
su veriyordum. Su veriyordum.
Su, evet, su veriyordum. Tamam.
Babası çağırdı. Bu arada Nilay Bey'e de şalvar giydirdik. Ya deli manyak ya.
Nasıl olmuş?
Koylu güzelim benim.
Yeni tarzı. Söyle.
Şşş, bir saniye bir saniye. Hey hey hey, lanet olsun, sakin ol. Lan o ne? <laughs> Lan ne yapıyorsun? Dur.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Lan iyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Tanıyor musun?
O ayıp ediyorsun abi ya.
Tanıdı lan. <laughs> Nereden tanıyorsun? Neyi?
Abi YouTuber'sın.
Şarkıcı diyorum şimdi. <laughs> Kardeşim senin koyunların vardı ya, artık yok. <laughs> Var mı isteğin?
Eyvallah. Yok abi, sağ olasın.
Canın sağlığı kardeşim, hadi görüşürüz. Adamın koyunundan aldık. Allah'tan takipçi diyorsa bizi. Videomuzun burasında az sonra köyde yaşayan kardeşlerimizle beraber eğleneceğiz. Bir şeyler yapacağız. O da video içerisinde sürpriz olsun. Şimdi onların yanına geçiyoruz. Hadi bakalım. Bu aralar sanki bir like atmıyormuşsunuz gibi geldi. Bu arada videonun burasında bundan bahsetmek istiyorum. Bu ciddi mesele. Bu ay belki de 60-70 tane tişört hediyem oldu. Hediye verdim. Açıklama kısmında Discord adresimiz var. Discord'a gelmeyi unutmayın. Buraya da Instagram'ımı yazıyorum. Görüyorsunuz. Biliyorum üşeniyorsunuz, takip etmiyorsunuz. Tugi_01 takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her etkinliğin, her çekiliş, yayının vesaire her şeyin duyurusunu oradan yapıyorum. Bilginiz olsun. Kesinlikle ve kesinlikle takip edin arkadaşlar. Evet geldi. 4-5 tane adam var. Hadi gelin top oynayalım.
Olur.
Vallahi hadi. Hadi geçin, geliyoruz. Şimdi gençler ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evet. 6, bir tane kaleci var, 5. Arkadaşlar şimdi burası ne? Halı saha mı oluyor? Ya halı saha. Halı, aynen halı var şu an. Beton saha. Paşalı Ortaokulu'ndayız şu anda. Kardeşlerimize ufak bir challenge yapacağız. Challenge'ımız şöyle. Gol atamayan eleniyor direkt. Gol atan kişiler de sona kalıyor. O gol atanlarla tekrardan maç yaptırıyoruz. Yani kaçırana kadar devam ediyor ve birinci çıkan arkadaşlar üzerimdeki tişörtten kazanacak. Nasıl, beğendiniz mi? Bir de yok diyorlarmış. İsmin ne kardeşim sen? Doğukan. Doğukan vur.
Doğukan bu tarafa. Sıra sende kardeşim. Hadi. <laughs> Topun esnasında Furkan var. Furkan kardeşim. Vuruyor. Oo.
Kaleciye.
Galiba bu videonun sonunda kaleciyi dövecek. <laughs> Gel lan. <laughs> Gel lan. Top böyle havadayken gel lan.
Şike var ya.
Kaleci de bana atsın lan o zaman.
Hadi bak. Ulan gamerlığın onda biri kaleciliğinde olsaydı topu kurtarırdı lan.
İlk vuruşu Doğukan yapıyor. Düşünsene bu kadar adamın içinden kaleci birinci oluyor. O da güzel.
Ronaldo Doğukan gerildi. Bir vuruş ve gol.
Kaleciyi bakkala gönderdi. Emre geliyor.
Emre vurdu.
Emre arabayı kırdın Emre.
Şimdi bunu
Kaleci kaçırırsa Doğukan kazanıyor.
Ama ikisinin arasında çek.
Oğlum ayakkabısını falan çıkarttı.
Tugay seni var ya gömecek.
Sen ne yaptın?
Gol! <laughs>
Şimdi Batuhan'a ikisi atmaya çalış.
Ben bir tane Batuhan'a çekebilir miyim?
Çek abi.
Bak yavaş vur ha.
Yo, yavaş vuracağım.
Geliyor. Hop. Bir tane de ben atabilir miyim? Al.
Ay tutuyordum ya.
Oy. Evet şimdi çocuklar hadi bakın.
Evet. Helal. Ay.
Ne oldu? Ne oldu? Kızlar ben geliyorum.
Tamam.
Hadi.
Ya Allah'ım. Aga be.
Tamam kalecilik sende sıra. Oo! Gol! Aha şanstan tuttu.
Aga be.
Tuttu.
Burak kaybetti.
Kazanan.
Doğukan kazandı. Bu arada şaka bir yana elimde fazla olsaydı hepinize verecektim. Yani o da kendime getirttirdiğim tişörtlerden vereceğim. Gelin tişörtü şey yapalım, ardından beraber oyun oynayacağız. Gel kardeşim. Maraz'ınkinden varmış. Maraz'ı biliyor musun? Bilmiyorum gerçekten. Maraz benim köpek. Aa bu da o. Kardeşim o top sizin bu arada. Bu top da sizin. Aranızda artık koyun bir yere hep beraber oynayın. Arkadaşlar teselli olarak da sizlere hatıra, hani bu belki işinize yaramaz ama kardeşim bunlar, yani bu ne biliyor musunuz? Arka plan Tugay'dan hediye, anladın mı? Arka planınızda olabilir, evinizde bir yerde olabilir veyahut da arada beyin jimnastiği yapın, bir şeyler yapın. Şimdi aramızda normal bir maç yapalım. Ondan sonra ben kaçacağım, işim var. <laughs> Gökyüzüne gitti lan.
Oy.
Doğukan'la beraber aldım verdim yapacağız. Biliyor musunuz mu aldım verdim?
Evet evet.
Evet evet. Başla.
Aldım.
Verdim. <laughs> Verdim.
Aldım.
Verdim. Aldım. Burak'ı seçtim.
Gel be. <laughs>
Tamam. 3'e 3. DB ile TG karşılaşması.
Başlar mısın?
Havada oynuyorum. Yere düşürmek yok.
Aa!
Yanlış oldu abi.
Yenisini taktırdık.
<laughs>
Ne yapayım, emcik değil mi? Ne yapayım? Bir gol atan kazanıyor.
Çıktı. Çıkmadı, devam et. Oh. Çıktı.
Bokumuz çıktı. Arkadaşlar kardeşlerimizle bayağı bir burada eğlendik. Eğlendiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Bilmiyorum, umarım eğlenmişsinizdir.
Ben acı.
Güzel bir maç yaptık. Şimdi farklı bir yere geçeceğiz. Ellerinize kollarınıza sağlık. Biri ayağıma vurdu. Ama sonuçta kim yendi arkadaşlar? Biz yendik.
Bir dakika bir dakika, biri de benim hayatıma vurdu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok ama hala yaşıyorum.
Evet, şimdi farklı bir yere geçiyoruz.
Al şunu al.
Bu hani küçük bir tane çocuk vardı, küçücük.
Bak. Bak abi sana ne
Nerede o küçük
Hoş bulduk abi, nasıl?
almış?
çocuğu size zahmet çağırır mısınız abi? O küçük kız var ya. Bir dakika gel ya. Gel gel. Gel senin. Bu senin. Şunla şu abinin elindekine verelim ya.
Gel öpeyim. Oo, kepçeyi aldın ha.
Dedene de ver. <laughs> Batuhan dedene de ver. Nerede? Nerede ver? <laughs> Dövüyormuş, kışkırtma.
Oğlum çarparlar seni.
Video kışkırtmaya dönüyor. Almayan kaldı mı?
<laughs>
Hala yaşınız yeterince büyük değil. İsterseniz oynayabilirsiniz. <laughs> Ablacım, ablacım bir baksan sana zahmet.
Aa, onlara da ver. O çocuğa da ver.
Ha gel. Vallahi bu kısmet işi abla. Çocuklara oyuncak al dedik, elimizde kaldı. Bu senin, bu da senin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Allah sizden de razı olsun. Tavuklar Allah kurtarsın. Bak 3 tane kız çocuğu var orada. Bak kısmetliymişsiniz çocuklar. Bu senin, bu ötekinin, bu da ablanızın. Hadi bakın. Ablacığım iyi akşamlar. Kardeşim selamünaleyküm. Ya sana benzeyen az bir şey Sefa diye bir kardeşim vardı. Gördün mü? Nereye gitti? Eyvallah abi. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu video 100.000 like gelirse arkadaşlar köyde bir günde neler yapılıyor? Yani inek sağmasından tut vesaire her şeyini yapacağız. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.